Şimdi Burak Hocam, hem size anayasa sorularını soracağım. Bir de e, H D P ile AK Parti'nin yakınlaşma ihtimali çok çok tartışılıyor son zamanlarda. Siz bunu nasıl görüyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey, bu sistemde açıkçası iki kutbun arasında konumlanmak daha konforlu hale gelmeye başladı yavaş yavaş. Yani Soğuk Savaş'tan ilham alarak söyleyelim. Yani Sovyetler Birliği'nin yanında yer almanın bazı avantajları olabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında yer almanın bazı avantajları olabilir ve bazı devletler bunları tercih edebilirler. Fakat e, bir yerden sonra devletler iki kampa da üye olmamanın daha avantajlı olduğunu da fark edebiliyorlar. Bu bin dokuz yüz elli beşte kurulan Non-Aligned Movement dediğimiz e, bağlantısızlar hareketi aslında kendi içinde ciddi bir felsefe barındırır. Çünkü bağlantısız olmak hem iki kutbu aynı anda idare edebilmeyi, çünkü hiçbir kutupla çatışmıyor veyahut çok aşırı bir ittifak ilişkisi içerisine girmiyor. Ve kutuplar da bu bağlantısızlar diğer tarafa gitmesin diye onlara çok fazla hareket alanı sağlıyor. Yani bugün mesela Orta Doğu coğrafyasına baktığımız zaman Soğuk Savaş döneminde bu adamlar cenneti yaşadılar. Yani bu ülkeleri yöneten diktatörler. Çünkü e, Soğuk Savaş ciddi anlamda bir büyük güç rekabeti olduğu için buradaki devletlere bir dış politika yapım alanı sağladı. Yani böyle bir şey. Çünkü müdahale ettiğiniz zaman müdahale ettiğiniz devletin diğer kampa gitme ihtimali var. Dolayısıyla çok hürmetkar davranıyorsunuz. O küçük devlet olmasına rağmen. Şimdi Türk siyasetinde de farkındaysanız ciddi anlamda bu iki kutbun arasında konumlanan partilerin yavaş yavaş daha kazanan partiler olduğunu görüyorsunuz. Şimdi seçimlerden sonra parti kurmak için başvurularda patlama yaşanmış. Bunun sebebi iyi kötü sıfır nokta iki, sıfır nokta üç, sıfır nokta beş oy alabilen her partinin aslında pazarlık masasına oturacağını bilebilmesi. Yani Tayyip Bey yürütme erki üzerine pazarlık yapmıyor ama muhalefet yaptı mesela. O, o görüldü. Ya sıfır nokta üç, sıfır nokta beş aslında birçok hani bunlar alınır yani bu oylar. Çok çaba sarf etmenize gerek yok. Ama yüzde iki nokta iki ile mesela Ümit Özdağ üç bakanlık aldı. dört tane küçük partinin oyu yüzde birin altındaydı. sekiz tane kabinede sandalye aldılar. Yani baktığınız zaman aslında toplam yüzde üçlük bir oy potansiyeline Kılıçdaroğlu kabinede on bir sandalye verdi. Yani yüzde üç oyu olan bir partinin herhangi bir ittifakta kabinede on bir sandalye alabilmesi mümkün mü? Değil. Ama ufak tefek parti kurduğunuz zaman işte tabelayı asıyorsunuz. Biraz da popüler bir lideriniz varsa işte birkaç tane de anketçiyle falan böyle biraz para pul ilişkisine girip kendinizi biraz yüksek gösteriyorsunuz. Sizi destekleyen entelektüel bir çevrede varsa sizi büyük bir ahlaki misyonla donatıyor. Yani çok önemli olduğunuzu söylüyor.
Dolayısıyla pazarlıyor yani. Dolayısıyla bir şekilde pazarlığa oturuyorsunuz. Şimdi bu neyin sonucu? Bu işte bu gri alanın nimetleri bunlar. Yine bizim muhalif seçmenin pek görmediği bir şey var. Aynı durum aslında Cumhur İttifakı'nda da geçerli. Yani baktığınız zaman kendisini A K P'den ayrıştıran, Erdoğan'a verdiği destek sayesinde de ayrıştırma lüksüne sahip olan, yani biz Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığını destekliyoruz ancak her ilde ayrı listeyle giriyoruz. Yani Yeniden Refah Partisi, M H P, Büyük Birlik Partisi gibi partiler, bunların oyu da toplam yüzde on dört on beş civarında bir oy. Aslında o da bir non-aligned bir durumu faydasını görüyor. Yani tam anlamıyla bir kutba üye değil, kutbun dışında ve insanların A K P'yi cezalandırmak için oy verdikleri partiler ve aynı zamanda meşru görüyorlar bunu. Yeniden Refah oy veriyor, M H P'ye oy veriyor gibi. Ee, şimdi bu ilginç bir şey. Yani Tayyip Erdoğan'ın bence bu durumdan oldukça rahatsız olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık bu siyaseti belirleyen alan e, C H P'nin ya da A K P'nin dışında kalan yüzde kırklık bir alan olmaya başladı. Çünkü iki partinin oy toplamı aslında işte siyasetin merkezinde konumlanan diyelim. İki partinin oy toplamı yüzde altmışın altına düştü gibi. Yüzde altmış hatta. Bu tehlikeli bir şey. Tehlikeli bir şey. Bir önceki seçimde mesela yüzde altmış altı altmış yedi idi. Ee, mesela iki bin on beş Kasım seçimlerinde yüzde yetmiş beşti. Yani C H P artı A K P toplamı. Ee, yani yüzde altmış beşin altına pek düşmemişti. Şu anda yüzde altmış. Dolayısıyla iki kutba da üye olmayan non-aligned olduğunu olabildiğince sinyalleyen, e, mesela Yeniden Refah Partisi Cum- Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı destekledi. Ama mesela muhalefet yapılabilecek bir konu olduğu zaman en sert muhalefet de kendisinin yaptığını göstermek istiyor topluma. Yani olabildiğince uzaklaşmaya çalışıyor. Şimdi Erdoğan'ı bence rahatsız eden kesim bu. Bu kesim aradan kalkarsa eğer e, veyahut yani kutuplaşma atmosferinin dışında e, iki kutuplu değil de çok kutuplu, çok böyle hani multipolar bir şeye gidersek eğer orada Cumhuriyet Halk Partisi'ni yenebileceğini düşünüyor. Çünkü bunlar küçük irili ufaklı gruplar. E, fakat orada tabii İlkan'ın dediği gibi yani hem yüzde elli artı bir şartından vazgeçip hem de Türk tipi başkanlık sistemine devam etmek çok mantıklı gözükmüyor. Yani yüzde mesela dört tane siyasi parti yarışıyor. Yüzde yirmi altı oy alan işte diğerlerinden daha yüksek oy almış oluyor. Yüzde yirmi altı oyla e, fiili olarak bu yetkileri kullanmanızın pek bir mümkünatı yok. Zaten bu yetkiler orada durduğu sürece o yüzde yirmi altılık o çok kutuplu sistemin oluşması da mümkün değil. İlla ki fiili olarak yine bu ittifaklar, bu kutuplaşma atmosferi devam edecek. Yani kutuplaşmayı yaratan şeyin ne olduğunu iyi tespit etmek lazım. Kutuplaşmayı yaratan şey elli artı bir değil. Kutuplaşmayı yaratan şey başkanlık sisteminin Cumhurbaşkanına verdiği yetkiler ve meclisi yetkisizleştirmesi. Aslında meclisi yetkili hale getirir, Meclis yetkili hale getirilirse, yani meclisin yürütme üzerinde etkili denetimi sağlanabilirse ve yasama organı olarak ciddi anlamda yürütmeye karşı güçlenebilirse bence kutuplaşma böyle çok daha rahat aşılır. Yani benim kanaatim o. elli artı birin tabii ki bir etkisi var ama asıl etkili olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Cumhurbaşkanı'na atfettiğimiz bu yetkiler. Bu yetkiler orada olduğu sürece içgüdüsel olarak kaybeden taraf bir sonraki dönemde büyük baskı altında kalacağı için kendiliğinden bir ittifak arayışı içerisine girer. Onlar girmese, kurumsal muhalefet girme, girmezse toplum bu tip arayışları dener diye düşünüyorum. Dolayısıyla evet, yani kutuplaşma zehirliyor siyaseti. Kutuplaşma muhalefeti de mahvetti. Hali hazırda oy veren yüzde kırk sekiz kırk dokuz varsa eğer muhalefet partileri profesyonel siyaset yapmak, yaratıcı siyaset yapmak zorunda hissetmiyorlar kendilerini. İlkan İzmir'den bağlanıyor. Bugün İzmir Belediye Başkanı seçilen birisi değil, atanan birisi. Kutuplaşma atmosferinden dolayı. Yani bugün birçok milletvekili, işte İYİ Parti'deki skandalları görüyoruz. Çok iyi insanlar, çok yetenekli insanlar, mesleklerinde uzmanlığı olan insanlar olduğu için seçilmediler. Seçilen insanlar değil. Yani hali hazırda zaten Erdoğan öfkesinden dolayı oy verecek insanların oylarını alıp başka bir şeye ciro etme meselesi. Yani birileri almış, bunu kişisel menfaate dönüştürmüş ve ciro etmişler. Kutuplaşma böyle bir şey. Böyle saçma bir şey. Yine Tayyip Erdoğan'ın Yeniden Refah Partisi'ne, Hüdapar'a, Büyük Birlik Partisi'ne, D S P'ye kadar yani birçok aktöre bir anlamda meşruluk kazandırması. Yani Tayyip Erdoğan meşruluk kazandırmak zorunda kaldığı için M H P zaten bu oyu alıyor. Yeniden Refah Partisi bu oyu alıyor. Yani yarın Devlet Bahçeli seksen bir ilde bağımsız adayımızla girelim dediği zaman aslında o yüzde onu alamayacak. Bunu muhtemelen kendisi de biliyor. Yani ona yüzde on oy verecek kesim gerçek anlamda o M H P'nin gerçek seçmeni değil. Tayyip Erdoğan'a zamanında oy vermiş, A K P'ye oy vermiş. Fakat bir noktadan sonra A K P'den şikayetçi olan ama yine de Erdoğan'ı yürütme erkinin başında görmek isteyen insanlar. O tepki oyları. Yani eğer o ittifaktan ayrılırsa, A K P ile Erdoğan'la ilişkisini daha doğrusu koparırsa Milliyetçi Hareket Partisi de oyu alamayabilir. E, bu yüzden mesela Tayyip Erdoğan'ın tercih ettiği şey gerçekten M H P ile yan yana can cana her yerde seçime girmek mi? Bu gerçekten A K P'ye kazandıran bir şey mi? Yoksa bu birliktelik yavaş yavaş A K P'nin altına oyan bir şey mi? Yani neticede yüzde otuz beşe düşen bir partiden bahsediyoruz. Yani yüzde elliden sekiz sene içerisinde yüzde otuz beşe düşen, yüzde otuz oy kaybeden bir partiden bahsediyoruz. C H P bu, bu şekilde düşmedi mesela. Yani anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla burada hani şu var, bu, e, bu sistem, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ve Cumhurbaşkanı seçilme usulleri birlikte, Cumhurbaşkanı'na atfedilen yetkilerle birlikte maalesef free rider'lar üretiyor. Yani çok emek <laughs> sarf etmeden Bir şekilde sisteme eklemlendiği anda çok fazla e, fayda sağlayan aktörler üretiyor. M H P bence bunlardan bir tanesi. Yani bugün Sinan Oğan sadece durarak yüzde beş oy aldı mesela. Bunu, bunu hesabı sadece durarak, yani hiçbir, hiçbir şey söylediğini görmedik. Yeniden Refah Partisi. Ya benim çok tanıdığım var ya. Çok da hani böyle dünya düzdür diyen e, manyaklardan değiller. Ya bildiğiniz normal insanlar ve oy verecek parti yoktu. Gittik verdik hocam falan diyorlar. Böyle. Bugün Büyük Birlik Partisi yüzde bir oy aldı. Yani baktığınız zaman mesela TİP'in bu kadar oy alma sebebi de aslında biraz bu. Kılıçdaroğlu'na oy verdiğiniz sürece istediğiniz partiye oy verebilirsiniz gibi bir şey söylendi ve TİP yüzde iki oy aldı. O, bu küçük partiler daha gri zeminlerde ya da bu ana akım kutupların dışında yer aldıkları zaman gerçekten ne ana akımın günahlarına zaten ortak oluyorlar. Çok bir de maksimalist noktadan siyaset yaparlar farkındayız. Çok ahlaki noktadan siyaset yaparlar. Çok seçmeni çok hızlı kendine çekiyorlar. Özellikle genç seçmeni. Hem de işte bir şekilde başkanlık sistemi üzerinden herhangi bir kutba destek verme ihtimalleri olduğu için de olabildiğince iltifata mazhar oluyorlar. Çok fazla sandalye, çok fazla koltuk falan. Dolayısıyla yani bu küçük parti meselesi ve C H P ve A K P'nin dışında konumlanmanın daha avantajlı hale gelmesi belli ki Tayyip Erdoğan'ı rahatsız ediyor. Yani çünkü eğer böyle giderse e, hakikaten bir, birkaç tane daha parti kurulduğu takdirde ve yani ben mesela parti kursam ve Cumhurbaşkanı adayımız Erdoğan'dır ama bizim gündemimiz şuralarda şuralarda farklı desem herhalde yüzde bir iki falan oyu alırsam eğer e, çok avantajlı hale geliyorum. Yani kaynakları çok daha fazla insanla bölüşmek zorunda.
Ya şöyle mesela düşün, adayımız Erdoğan'dır diyorsun. Arkasından üniversite öğrencilerinin yurt sorunundan bahseden ama iktidar destekleyen bir parti olduğunu düşün sadece. Sırf bu bile yurt sorunu yaşayan öğrencilerin yarısının oyunu alsan yüzde bir oy almış oluyorsun teknik olarak neredeyse. Yani hani <laughs> basit, çok inanılmaz bir şey değil. Ee, göçmen, yani Türkiye'de single issue partiler oluşmaya başladı ve garip bir şekilde oluşmaya başladı. Sıkıntı Erdoğan'ın bu yetki ve yani kurumları yıkma e, kararlılığından kaynaklanıyor yani bence. Çünkü tüm sıkıntının başı ve Türkiye'de biraz bu demokratik sistemler. Ya sen benden çok daha iyi bilirsin Bilgehan. Yani e, bir boyut meselesi var burada. Yani Türkiye'nin boyutunda Amerika'daki gibi sistem kurduğunuz zaman böyle bir şey oluyor. Çünkü Amerika'da mesela üçüncü partiyi çıkartmanız çok zor. Türkiye'de o kadar zor değil. Türkiye boyutunda bir ülkede. Amerika boyutunda bir ülkede üçüncü partinin çıkması çok zor. Amerika'da iki parti sistem o yüzden daha mantıklı. Mesela Rusya'da ikinci parti bile çıkamıyor. Çok büyük ülke. Türkiye'nin boyutunda siz bir parti çıkartabiliyorsunuz. Ülke çapında makul bir oy alabilecek, bir yerde bir etkili olabilecek bir parti öyle ya da böyle çıkabiliyor. Şimdi böyle çıktığı zaman da e, sistem gayet hack edilebiliyor dediğin gibi. E, burada mesele yetkiler, e, sınırlamalar, kurumsal devlet vesaire bütün bunlar olmadıktan sonra Buraya gel, gelince zaten e, bu pazarlık yapılacak. Yani en sonunda neticede mesela Kılıçdaroğlu'nun Ümit Özdağ ile pazarlığı ahlaki miydi? E değildi ama bir yandan şöyle bir şey var. Yani Erdoğan'a iktidar vermemek için yapıldı o pazarlık. O da aslında bir yerde ahlakiydi. Yani o, o, onun da yani kendi açıklaması var. Her ahlaksızlığın bir açıklaması da bu sistem içerisinde bulunabiliyor o yüzden. Çünkü daha da e, bir, bir noktada bir e, izahat bulabiliyorsunuz. Neticede tamam diyorsun.
Survival. Survival. Survival abi.
Evet evet aynen öyle. Yani yoksa oradaki insanlar da Kılıçdaroğlu da ya Ümit Özdağ'ı çok sevdiği için ha bu şahane fikirlerinden dolayı e, yanına almış durumda değildi.
Survival abi.
Zaten öyle olmadığı da açıktı. E, sistem böyle. Yani burada bir noktada şunu söylemek lazım. Hatırlıyorsundur, bir İmam Bakır diye bir danışmanı vardı. Yani onu güya sıkıştırmak için karşısına çıktılar, sordular. Niye ittifakı kurdun dediler. Başkaları niye kuramadı diye karşılık verdi. <laughs> Çünkü yaptığını yanlış görmüyordu. Çok net bir şekilde hiçbir tartışmada da o adam yenilmedi bence. <laughs> Çünkü neticede seçimi kazanmak için yapılan bir hareketti. Ahlaki miydi? Değildi. E, tüm bunlar sistemin zaten Türkiye'deki bozuklukları ve yani yarın bir gün Türkiye'de bir sistem tartışırken şey düşünmemiz lazım. Bu ülke boyutlarını da hesaba katmak lazım. Yani demokrasi e, çok küçük bir yapıda da zor oluyor. Çok büyük bir yapıda da zor. Türkiye gibi orta boy bir ülkede biraz daha dengeli bir şey gitmemiz lazım. Mesela biraz şey gibi sanki kalkınmayla hukuk arasında, kalkınmayla demokrasi arasındaki ilişki dünyada tartışılan bir ilişki. Türkiye'de az çok bu ilişki doğru işliyor. Yani e, aynı şekilde burada da e, kurumsallıkla <laughs> demokrasi arasındaki ilişki de tartışılabilir belki de ama Türkiye'de gerçekten de ya bir kurum kültürünün olması, yetkilerin sınırlanması vesaire bu bizim dosdoğru bir, yani bizim o textbook'lar uyuyor aslında Türkiye bence burada. Biz çok outlier değiliz yani, bunu da görmek lazım. Ee, <laughs> diye, diye ekleyeyim. Yani sen anlattıkça iyice kafamda oturdu. Bizler böyle bir absürt sisteme doğru gittik. Çünkü şunu hatırlıyorum. Cumhuriyet Halk Partililer Kılıçdaroğlu'nun kazanacağını umdukları zaman seçimden sonra şu kadar şu kadar bürokrat değiştireceğiz diye açıklama yapmışlardı. A K P'liler bir anda bu ne skandal açıklama dediler. Meğer açıklamadaki şey anayasa maddesiymiş. Sonra fark ettiler. <laughs> Çünkü Cumhurbaşkanı değiştiği anda şu kadar e, zaten bürokrat görevinden otomatik olarak ayrılıyordu. Ya bunun bile farkında değil karşıdaki yapı. E, çünkü tüm valiler, rektörler, şunlar bunlar en üst düzey atanmış insanlar hepsi beraber Cumhurbaşkanı beraber gidiyor. Ya şu an zaten Tayyip Erdoğan'ın çok ciddi bir imza performansı var. Normalde bileği falan e, şey olur, kireçlenir yani sürekli imza atmaktan, e, her gün belgelere basmaktan. <laughs> Yani o kadar yetkisi var ki Erdoğan'ın. Bir defa mevcut sistem bu yüzden de sürdürülebilir değil ama yani Erdoğan da e, buna inanmış durumda, yapabileceğimiz bir şey yok.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Burada bence bir noktada şunu tartışacağız. Şimdi biz başkanlık sistemindeyiz ve e, Cumhurbaşkanı halk seçiyor ve Cumhurbaşkanı kendi kabinesini seçiyor ve bu meclisten güven oyu almıyor. Yani bugün aslında kabine meclise karşı sorumlu değil. Bugün kabin, kabine meclise karşı sorumlu olsaydı eğer muhtemelen Milliyetçi Hareket Partisi bu kabinedeki birçok bakanı veto ederdi. Bunun adını koyalım.
Ee, ve Adalet ve Kalkınma Partili milletvekillerinin oyu bu kabineyi geçirmeye yetmeyebilirdi. Fakat yine ilginç bir şekilde eğer bu kabine meclise karşı sorumlu olsaydı ve kabineyi meclis oylasaydı, güven oyunu meclis verseydi, hepimiz gördük ki seçimden sonra bazı bakanlar M H P'den daha çok muhalefet partileri tarafından takdir edildi. Yani şimdi bir de bu tarafı var. Yani ve mesela yarı başkanlık sisteminde böyledir. Yani Cumhurbaşkanı da halk seçer ama kabine bir anlamda yasamaya karşı sorumludur. Güven oyunu meclisten almak zorundadır. Dolayısıyla meclisin bir ağırlığı vardır. Yani meclis, meclisteki kompozisyon birdenbire önemli hale gelir. Mesela eğer biz yarı başkanlık sistemiyle yönetilseydik bu kadar rahat bir şekilde bu kabineyi oluşturamayabilirdik. Oluştursaydı eğer Tayyip Bey, muhtemelen M H P ile A K P arasında ilk çatlak oradan çıkacaktı. Yarı başkanlık sisteminde olsaydı. Fakat rahatsızlık devam ediyor. Yani biraz önce söylediğim sebeplerden ötürü. Yani sırf bu anlaşmazlık çıkmasın diye, yani M H P ile A K P arasında anlaşmazlık çıkmasın diye devam edilen başkanlık sistemi ve elli artı bir prensibi de Adalet ve Kalkınma Partisi'ni yok eden bir şeye dönüşüyor yavaş yavaş. Şimdi buradan hayırlı bir şey çıkacaksa eğer, hakikaten bizim tartışmamız gereken şey elli artı bir prensibinin değişmesi durumunda başkanlık sisteminin yarı başkanlık sistemine dönüp dönmeyeceği. Eğer parlamento tekrar sistem içerisinde gerçekten etkili bir aktör haline gelirse biz işte bu kutuplaşma ortamını aşabiliriz. Mesela Cumhur İttifakı orada bölünür. Yani Hakan Fidan, Mehmet Şimşek, Ali Yerlikaya gibi daha teknokratik isimlerin olduğu kabineye bana sorarsanız M H P'den daha çok işte DEVA, Gelecek, hatta İYİ Parti, hatta C H P'nin bazı milletvekilleri de destek vermeye daha teşne. Böyle bir şey bu. O yüzden burada onu konuşmak gerekiyor. Acaba Tayyip Erdoğan gerçekten M H P'ye muhtaç mı? Yani evet, muhtaç olduğu bir dönem oldu. Başkanlık sistemine geçebilmek için M H P'den yeşil ışık yakılmasına gerek var ve başkanlık sistemine geçildi. Fakat başkanlık sistemine geçilmenin bedeli biraz ağır oldu Türkiye için, A K P için de. Yani başkanlık sistemine geçtikten sonra oyu yüzde otuz eridi. İkincisi, bürokrasi içerisinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hakim olamadığı yine klikler oluştu. Yani aynen işte askeri vesayet zamanı onu yenmek için Fethullahçılarla işbirliği, Fethullahçıları yenmek için M H P ile işbirliği. Yani sürekli olarak bir şekilde işbirliği yapılan aktörlerin sistem içerisinde A K P'nin kontrolü dışında özerk alan oluşturma olgusu var. Ve A K P sürekli olarak kendi yarattığı bu e, yapılanmaları bir şekilde temizleyebilmek veya sindirebilmek için toplumdan daha fazla güç istiyor. Şimdi artık bunun sınırlarına ulaştık ve şunu gördük ki daha fazla güç vererek biz bu devlet bürokrasisindeki disiplini sağlamıyoruz. Tam aksine bozuyoruz. Yani daha fazla güç devlet disiplinini bozan bir şey haline geldi. O yüzden bundan sonra tartışmamız gereken konu Tayyip Erdoğan'a daha fazla güç vererek bu sorunu çözemiyorsak eğer, bu sorunu parlamentoyu çeşitlendirerek, parlamentoyu bir anlamda oyuna dahil ederek ve parlamentonun ağırlığını arttırarak belki çözebiliriz. Bunu yapalım ki, bunu yapalım ki tek aktöre dayanmak, tek aktöre yaslanmak gibi bir durum olmasın. Yani tek aktöre yaslanıldığı zaman, Adalet ve Kalkınma Partisi sadece M H P'ye yaslandığı zaman bu M H P'nin ciddi anlamda yargı, emniyet, işte savunma bürokrasisi bu tip yerlerde inanılmaz derecede gücünün ötesinde bir ağırlığa sahip olmasını beraberinde getiriyor. E bununla beraber sırf Erdoğan'a destek verdiği için ayrı listelerle seçime girdiğinde hiçbir şey söylemeden, hiçbir politika üretmeden yüzde on oy almasını beraberinde getiriyor. Yani bu sistemin free rider'ı aslında Milliyetçi Hareket Partisi. Ve artık bir yerden sonra bakıyorlar ki Tayyip Erdoğan tarafından atanan Anayasa Mahkemesi yargıçları Milliyetçi Hareket Partisi'ne daha yakın olduğu bilinen bazı yargı daireleri tarafından işte vatan hainliğiyle falan suçlanıyor. Yani az buz bir kriz değil yaşadığımız. Bunu da sadece elli artı biri ters çevirerek başaramayız. Cumhurbaşkanlığı yetkilerini konuşmalı ve yarı başkanlık sistemini tekrar tartışmaya açmalıyız. Yani anlıyoruz ki parlamenter sisteme tekrar geçemeyeceğiz. Yani A K P'nin oy oranı da bu noktadayken A K P'nin de bunu isteyeceğini zannetmiyorum. Bunun çok mümkün olduğu kanaatinde de değilim. Ama yarı başkanlık sistemi, e, gibi bir sistem, e, hakikaten eğer bu anayasa değişikliğin konusunda A K P samimi ise kaçınılmaz olarak tartışılacaktır.